Puff Daddy'nin Aralık iki bin on beşte yayınlanacak No Way Out iki albümünün ilk single çalışması Finna Get Loose dinleyicinin beğenisine sunuldu. Puff Daddy çıkış şarkısı için Pharrell Williams ile kamera karşısına geçti. Happy şarkısıyla son iki yılın hit rekortmeni Pharrell ve old school rap'e damgasını vuran isim Puff Daddy. Kulağa hiç de fena gelmiyor.